Oo.
Sevgili Sinan Canan.
Sevgili Mustafa Can. Vay canına.
İstanbul'a yüz elli kilometre.
Evet. Ankara İstanbul yolculuğunda bu sefer yolda mola vererek canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Te- teknik imkanlarımız tamamen Apple'la sınırlı, bir durum varsa oraya yazıyorsunuz, tamam mı, her türlü şeyimize.
Bu, bu. Ee, ama ses bildiğim kadarıyla belli bir standartın üzerinde biz.
E tabii çünkü arkada arkada seyirli kişiler ve Ali Kalkat var.
Olmaz.
Dolayısıyla her türlü teknolojik imkandan faydalanıyoruz.
Var. Aa, aynı zamanda gerçekten şanslı da bir günümüzdeyiz. Bir kış güneşini yüzümüze alarak sizinle beraber pazar günü hep beraber biraz yolculuk üzerine muhabbet edelim.
Şöyle yapayım. Gözüm gözüm bir şey görmüyor bu arada. Mustafa Can neredesin?
Buradayım, buradayım.
Tamam. Güne, güneş iyi geliyor yalnız hakikaten. Ha.
<laughs> Şeyde.
Vallahi çok efsane.
Sevgili hocam, beraber yolda konuşuyorduk. Konuştuğumuz muhabbete bence buradan devam edelim.
Aynen.
Şeyle ilgili.
E, bu arada Berceste sponsorluğunda bu yayını yaptığımızda belirtelim arkadaşlar.
Dinlenme tesisleri.
Evet, Berceste dinlenmekteyiz.
<laughs>
Çok iyi.
Hepimizin hayatında bir tuhaf yeri var değil mi? Dinlenme tesisleri.
Aynen öyle. Bir dakika, Ali Kalkat kızacak arkaya güneş aldık diye. Şöyle yapacağız bir saniye.
Şöyle.
O iyice kötürüm oldum lan nasıl? Ha şey, tabii ekran yavaş gidiyor ya, şöyle yapınca böyle gidiyor, böyle yapınca böyle gidiyor.
Evet.
Tamam şimdi oldu. Evet, buyurun Sayın Mustafa Can.
Ee, ilk soruyu, yolda sorduğum soruyu sorayım sana. Böyle başlayalım muhabbetimize. Biz uzun yolda olmak niye bize iyi geliyor?
Ha, ben de dedim lan, yolda o kadar çok şey sordu ki. Yani dedim şimdi onlardan bir tanesi gelirse.
<laughs>
Vallahi uzun hayat bir yolculuk değil mi <laughs> Mustafa Hocam?
Yani bu, bunu, bunu, bu, yani bunun şakasının dışında harbiden baştan itibaren tuhaf bir dinlenme duygusu veriyor ya yolda olmak.
Ee, yok.
Arabayla gidiyor olmak, yoru, yolu izliyor olmak, görüyor olmak, bir yere gidiyor olmak, hareket ediyor olmak falan. Bir, bir
Ama yani tabii biraz da gittiğin yola bağlı. Biz şimdi keyfe keder bir günlüğüne Ankara'ya gittik sevgili arkadaşlar. Benim bir sunumum, Mustafa'nın bir toplantısı vardı. Ondan sonra böyle tabii güzel biraz hani keyifle gidildiği zaman yol başka. Ama ben aynı yolu çok başka vesilelerle de aldım. Yani dolayısıyla bazen yol çok iyi olmayabiliyor. Zoraki şartlarda hiç istemediğin haberleri almaya ya da durumları görmeye gidebiliyorsun. O yüzden öncelikle yolun hayırlısı diyelim. Sonra ya ben mesela hani sen sorunca şimdi fark ettim.
Ankara İstanbul, Ankara Samsun, hatta bir ara Erzurum Ankara falan gibi yollar benim rehabilitasyon aracım oldu uzunca bir süre. Çünkü hani o uzun yola böyle çıktığında otomatik pilotta bir salıyorsun ya, araba kendi kendine gidiyormuş gibi bir şey oluyor. Arada uyku da basıyor ama eğer uykusuzsan. Ama onun dışında hakikaten o yolda gitme hali, hem bir mesafe alma hem arada böyle işte default mod, beyin moduna geçip böyle rahat rahat düşünme falan hikayeleri galiba bize iyi geliyor. Bir tek şeyi, at arabasıyla bu yolları gitseydik nasıl olur diye çok merak etmişliğim var, onu söyleyeyim. Yani çünkü bizim <laughs> arabalar şu anda vallahi dışarıda kıyamet kopsa içeride haberimiz olmuyor. Ama bir de böyle üstü açık, ne bileyim işte standart atlar tarafından çekilen, taşlı yollardan giden bir şeyle, ki eskiden öyle yapıyorlarmış malumunuz. Öyle bir şey gidecek olsak Allah muhafaza. O yüzden yol var yol var diyerek çok politik bir cevap vermek istiyorum konuyla alakalı.
E, bizim biz yürüyelim.
Gel yürüyelim bir de. Action olsun.
Olur olur. E, bizim bizim zihnimiz hep zamanı düşünürken de böyle düşünüyor ya, bir yerden bir yere doğru gidiyoruz. Bir şeyden bir şeye doğru dönüşüyoruz, hareket ediyoruz. İşte yolların da böyle bir karşılığı var. Bir yerden bir yere gidiyoruz ve hayatımızın büyük bir bölümünü değiştiriyor. O içinde olduğumuz dünyayı değiştiriyor, bir şeyi düşünme algısını değiştiriyor. Ee, bunu gerçekten bir soru olarak da soruyorum. Bu bir sabit mi? Biz hep zamansal anlamda bir yerden bir yere gidiyor muyuz? Hayatımız bir yolculuğun içinde mi?
Şimdi bizi izleyen, tabii tabii.
Çünkü böyle olduğunda bunun bir bitiş bitişi de olacak, e, e, duygusu da oluşuyor.
Bizi, bizi izleyen bilimsel düşünce okulu katılımcıları varsa arada, orada zamanın dördüncü boyut olma meselesini konuşurken mesela e, özellikle yani bu boyutun bize hareket şeklinde tezahür ettiğinden bahsetmiştik. Yani aslında bizim hareket dediğimiz şey zaman boyutuyla olan kesişmemizin üç boyutlu uzay zaman uzay e, boyutlarındaki yansıması. Mesela zaman boyutu olmasa biz böyle zoom dondu var ya, böyle kalıyoruz ya. Mesela onun gibi olurduk. Hiç hareket diye bir şey söz konusu olmazdı. Dolayısıyla aslında yaşamak hareket. Yani yaşamak mesela değişmek, büyümek, yaşlanmak. Bunların hepsi aslında hareketin parçası. Yer değiştirme de öyle. Dolayısıyla belki de hani o zamanın akışını bize en yakın yaşattıran şey böyle bir teviye hareket o. Vay lan, bunu hiç düşünmemiştim ha. Bak evet, yol bundan güzel olabilir gerçekten. Yani gerçekten hayatın kendisi hareket. Kahramanın yolculuğu var ya hani Campbell'ın.
Ha ha ha.
Mesela orada da kahraman bir şeyden başlıyor. Başına bir şeyler geliyor geliyor geliyor. En sonunda başlangıca da gelse daha erginleşmiş bir şey olarak geliyor.
Değişmiş olarak geliyor.
Değişmiş olarak geliyor. Bu yol değiştirir. Ne içtik lan biz yolda?
<laughs> Yol, yol, yolculuk değiştirir, yol değiştirir.
O da iyiymiş. <laughs>
Yolda yolda olmak da değiştiriyor ya da bu kafayla bu zihinde duruyor olmak da değiştiriyor. Ee,
Ya bir dakika, ben havuz gösterecektim millete. Bir dakika bak, havuz var.
göster bakayım.
Havuz bak. Arkamızda havuz var.
Şöyle yapayım. Palmiyelerle falan bir dakika yer değiştiriyoruz. Şöyle yapıyoruz. Kötürüm olduk oğlum. <laughs> Hareketli çekim yapmak zormuş. Neyse ben bir dahaki sefere mikrofonlu ve kameralı çıkayım yola da. Böyle, böyle bir şey yapacağımızı bilmiyorduk arkadaşlar. Biraz hazırlıksız oldu. Ama bence güzel oldu. Pardon lafı.
Aslında bugün için size güzel e, seyirlik işlerden rica etmiştik. Bir best of, e, bir özel seçkiler bölümü yayınlanacaktı. Ama dedik ki madem yoldayız, madem muhabbet ediyoruz, niye muhabbetin e, bir bölümünü de sizinle beraber paylaşmayalım? E, bu sefer biz sizin kahvaltı masalarınıza eşlik edelim. Sizinkini, sizleri bizimkine çağırmayalım. E,
altı yıl, bak anarşi altı yıl oluyor. Ee, hiç kesintimiz yok hamdolsun. Ee, ama böyle bir şey de hiç yapmamıştık. Bu da bir ilk oluyor.
Evet. Ama ben yürüyerek can canan çekme işini çok istiyordum zaten. Yani hani bir, bir yürümenin e, bak bu da aynı yolculukla alakalı bir durum. Yürüme düşüncenin kendisini de değiştiriyor ya yürürkenki yürürkenki hallerimiz.
Yürüyelim o zaman.
E,
Yani ama gerçekten bence değişik bir şey. Mesela şimdi hem bir konuya konsantre olmakta zorlanıyorum hem de sürekli konuşasım da geliyor. Ee, gezmenin başka bir şey var. Stüdyoda Mustafa ile göz göze bakarken ki formatı şu anda beynimin aradığını fark ettim. Yani lan bir sonra ne gelecek bu adamdan, şimdi ne diyecek acaba falan filan diye. Böyle bir düşünesim geliyor.
<laughs>
Ekranda Mustafa'ya bakıyorum şu anda mesela. Burada değil böyle yanda ya. Olmuyor yani. Anam bir dakika, Mustafa bir şey yazdı, görmüyorum bir saniye.
bir saniye.
Mustafa, Mustafa'yı göremiyoruz ya. Ben, ben görüyorum, siz görüyorsunuz arkadaşlar.
Ha
Ekran biraz ah işte teknolojik koşullar.
<laughs> şöyle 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 şöyle.
on altıya dokuz yetmedi. Bakalım.
E, senin bu yani hayatının önemli yolculuklarından bir tanesi, ilk hatırladıklarından bir tanesi neydi hatırlıyor musun?
Aa, benim abi ilk e, Artvin'e gidişlerimiz yani çok küçüklüğümüzden beri annemin memleketi olduğu için Karadeniz dağ yolları, o zaman sahil yolu falan yok.
Hmm. Biz hepimiz göçeriz değil mi ya? Bak bunu bunu aynı şey bende de var, benim hayatımda da var.
Abi, abi,
Biz de devamlı Giresun, Trabzon bilmem ne arasında her hafta e, ailecek <laughs> köy, köye git, işte Giresun'a git falan öyle öyle hikayelerimiz var.
köylere git. Evet. Söyleme ayıp, biraz önce Ordu'nun tepelerindeki mangalcıları çekiştiriyorduk arkadaşlar.
Aynen öyle. Bolaman'ın arkadaşlar bilenler bilir. Bonalı Celal falan şeyde or- oralarda oralarda et yemek e, böyle bir şeyi.
Ne günlerdi be. Mesela o yol e, yani hakikaten çok tehlikeli bir yoldu bu arada. Yani şimdiki böyle bölünmüş şeritler bilmem neler falan filan yok. E, Dağlarda böyle bir arabanın tekerinin yarısı dışarıda gidiyor falan. Böyle enteresan durumlar. Ama mesela o yol bana o, o bile çok eğlenceli gelirdi yani, onu hatırlıyorum. Tabii muhtemelen babaya nasıl geliyordu onu bilmiyorum. Araba sürdüğü için ben o zaman arka koltukta kardeşimle didişmekle meşgul.
E şimdi de sen araba sürüyorsun aynı şekilde ve yani bence hala eğlenceli geliyor.
Evet.
Hala bir karşılığı var.
Dur güneşe yakalandık. Ali'den fırça yemeyelim şöyle.
<laughs> Tamam. Evet.
Şu anda mesela ben mesela araba sürdüğüm için o yollar keşke olsa diyorum şeyler. O dağ yollarından geçebilsek. Şimdi mesela Karadeniz sahil yolu bana çok sıkıcı geliyor abi.
Hmm.
Ee, şeyde eskiden mesela Samsun'a gidip gelirken çok fazla e, Ankara Samsun arasında araba sürdüm.
O dönemde yine Karadeniz sahil yolu yoktu. Bütün hayatım Karadeniz sahil yoluymuş benim. Ee, orada mesela Havza'nın tepelerinden, yeni yapılan inşaat yollardan tehlike atlat atlat arabayı kaydıra kaydıra kışın kala kala gelmeler falan. Yani hakikaten güzeldi. Şimdi de macera tarafı vardı o zaman. Bir de şeyi hiç unutmam. Ee, biz küçükken Ankara'dan İstanbul'a gidişimiz. İşte hala bunu birkaç kere televizyonda da anlattım. Hala oluyor bana arkadaşlar. Köprüden geçerken tüylerim diken diken oluyor. Ankaralı bir çocuk olarak oha lan diyorum, bu nasıl bir memleket? Buradaki yaşayanlar da mı homo sapiens? Bizimle aynı mı falan gibi. Şimdi ben dokuzuncu senem İstanbul'da galiba. Ya dokuz ya on oldu. E, hala alışamadım hamdolsun.
Ve bende de öyle. Ben de yirmi sene oldu. Benim için de köprüden geçmek hala bir şeydir. Fark edilesi bir durumdur. Ee, bakıyor olma hali. Ya bir de şöyle bir şey değişti hayatımızda. Yani yolda olmanın kendisinin bir eğlence olduğu hikayeden çıktık da yolun kendisi daha çok halledilmesi gereken, hani hemen atlanması gereken, hemen geç, geçilmesi gereken bir şeye dönüştü kültür olarak.
Aynen öyle. Gidelim diyorum.
O yüzden yollarımız öyle değişti. Mesela yolda yola giriyorsun ve işte arabanın içindesin.
Evet.
Eğlenceni arabanın içerisinde bulabildiğin kadar bul, artık yolla çok ilgili değilsin. Sen sadece bir yerden bir yere hızlı bir şekilde bir vagonun içinde götürülüyor musun gibi. Halbuki bizim yolculuk dediğimiz şeylerin hepsi kendi içinde hikayeleri olan, kendi içinde yeni tanışmaların olduğu, daha yavaş olduğu için, daha uzun olduğu için, birileriyle tanıştığın, birileriyle eğlendiğin, bir şey öğrendiğin, yeni tecrübeler edindiğin falan, yeni challenge'lar yaşadığın bir şeydi.
Ama mesela şimdi <clears throat> Ankara'dan İstanbul'a gidiyoruz. <clears throat> Ya da İstanbul'dan Ankara'ya geldik. Yolda kaç tane kahverengi tabela geçtiğimizi saydın mı sen?
<laughs> Çok.
Hiçbirine girmedik mesela. Bunların hepsi tarihi yerler, bilmem neler, türbeler, onlar bunlar.
Evet, evet.
Mesela hep böyle gideceğimiz yere gitmek zorundaymış ve bir önce ben özellikle biraz hızlı kullanıyorum tabii, hemen gidelim diye. Ama eskiden şeyi hatırlıyorum. Sırf o böyle kahverengi turistik tabelalara dönerdim. İki üç kere kayboldum hamdolsun. Ve mesela o yaptığım gezinin anısı çok başka. Yani o zaman yolu hatırlıyorsun. Öbür türlü yolu kafayı boşaltmak için kullanıyorsun. Yani arada podcast dinle, işte Mustafa ile strateji konuş falan. Öyle takılıyorsun genelde. Ama yol var, yol var gerçekten. Hani o arkadaşlar kahverengi tabelalara dönün vaktiniz varsa. Türkiye'de acayip yerler var. Ben öyle kazara şeye gitmiştim işte. Neydi o? Ee, Çorum'un oradaki hangisiydi?
E, Çatalhöyük.
Hattuşa. Çatalhöyük ha.
Ha.
Çatalhöyük'ü gördüm öyle. Öyle sırf döndüm yani tabeladan. Tövbeler olsun yarabbim. Neydi ya? Bayağı eskiymiş arkadaşlar. <laughs>
Bayağı eskiymiş bir de şey, yani biz bu konuyla alakalı Türkiye olarak da zannettiğimiz kadar geride de değilmişiz. Güzel hazırlıklar varmış. Orası çok güzel hazırlanmış yerlerden bir tanesi gerçekten.
Bu arada yeri gelmişken utanarak söyleyeyim.
Ee,
Ben daha İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni görmedim.
gerçekten mi?
Vallahi benim çocuklar görmüşler, beni kınadılar.
<laughs>
En yakın zamanda gideceğim arkadaşlar, söz veriyorum.
Oo.
Çok yok, uluslararası standartta. Ben bunu İlber Ortaylı bile kabul etti.
Evet. Vallahi mı?
<laughs> Vallahi uluslararası standartta bir yer. Çok da eğlenceli bir yer.
O zaman önce Can sonra Canan izleyicileriyle bir ara sözleşelim.
Gerçekten çok.
Yorumlara yazın. Biz de oraya yazalım.
Beraber arkeoloji müzesi gezelim.
Bak bu, bu şeyin altındaki şeyde Arkeoloji Müzesi'ne ne gün gideceğimizi yazalım. Orada buluşuruz, tamam mı? Saatini maatini. Daha önce YouTube'da böyle bir şey yapmadık. Yapmadık, evet. Yorumların altında sözleşiyoruz arkadaşlar. İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni geziyoruz. Berceste'den sonra orada buluşuyoruz. Berceste.
<laughs>
Valla güzel oldu lan Mustafa. Yapalım bunu bir daha.
Yapalım. Yürüyerek, yürüyerek evet.
İyiymiş.
E, bugünkü birazcık böyle yolda olmanın getirisinin doğal muhabbetinin devamı gibi oldu ama e, bir sonrakini içerik açısından da başka şekilde planlayarak düşünelim e, şeyde.
Evet. Evet, ağzına sağlık Mustafa'cığım.
<laughs> Efendim teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar size de böyle olabildiği kadar manzara gösterdim işte, acemi kameraman Ali, affedersin. Şimdi bu işlerin üstadı Ali ama bak ah, havuz mal palmiyeyi tutturdum en sonunda. E, havuz, palmiye ve iki kabak. Evet arkadaşlar, sevgiler, saygılar, kendinize dikkat edin.